Merhabalar arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Roblox'tayım. Bugün sizinle birlikte bir tane hile test edeceğim.
Bu kırmızı başında şapka olan bir
Şimdi ilk önce ne o hile için, ay pardon arkadaşlar. Bir dakika, mouse. Mouse buradan görmek çok zor, pardon arkadaşlar. Şimdi oldu, devam edebiliriz. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte bir tane hile deneyeceğiz.
Gördüğünüz yer Bağdat ya da Kabil değil, Amerika'nın başkenti Washington ve demokrasinin beşiği Kongre binası.
Şimdi ay, yok yok, burası değil, evet. Şimdi arkadaşlar pardon.
Evet, dünya demokrasisinin bekçiliğine soyunan Amerika Kongre binasını gösterdiği şokta Trump gider ayak ülkeyi kaosa sürükledi.
Bir dakika. Ben şunu şuraya bir alayım. Bakın şimdi.
Seçilmiş Başkan Biden'ın zaferinin ilan edildiği savaş etmek için destekçilerini ayaklandırdı.
Bunun için ride ya da fly bir şey lazım. Bir tane de bebek arabası, ikisi de olur.
Kongre binasını işgal eden
Fly da olur, ride da olur.
Devletlerin büyük
Hatta neon, ama tek neon olmaz yani. Bakın şimdi bunu soktum, tamam mı?
Kanka bunlardan bazıları
Aldım, tamam mı bunu? Şimdi şuradan bir yerden sokuluyor bu. Heh, soktum. Bakın şimdi iyi izleyin. Ay, yanlış şey. Yapmak birazcık zor arkadaşlar. Heh. Bakın. Bir dakika.
Bunda bulunan herkes endişeyle ekleyerek imza ateşlemişti.
Bakın böyle bir yer var. Siz hiç burayı böyle gördünüz mü?
Ama sandıktan çıkan sonuca oy Ardından sıcak tepenin ardından Joe Biden'ın seçim zaferi resmiyete
İşte sihir burası. Burası ne amaçla yapıldı onu bilmiyorum. Adopt Me işletmecilerine söyleyeceğim. Biz geri çıkalım bir de.
Bu sonuçlara göre Joe Biden'la Harris başkan ve
Şuradan hemen stop right yapıyoruz. Sonra gene aynı şekilde aynı işlemi uygulayarak şöyle bebek arabamıza bunu yerleştiriyoruz. Şöyle
Sürüyor bazı senatör.
yapıyoruz ve bir dakika pardon.
İsteyen Dışişleri Bakanlığı kararında
Şöyle ride yapıyoruz gene ve çıkıyoruz. İşte bu sihrin amacı da böyle bir şey.
Yalçınsa geriye dönük çağırdı.
Görüşürüz arkadaşlar. Eğer kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın.
Dinleyiciler.
Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.